Kuleli'den geçiyor değil mi? Kuleli durağından.
Saksı değilim ben. Muavinim ben.
Ay özür dilerim.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Saksı değilim ben. Muavinim ben. Lütfen ben buradayken benim ağırlığımı hareket edin. En çok bana soracaksınız, saksı değilim ben burada.
Şirinevler'den gidiyor değil mi? Şirinevler.
Saksı değilim ben.
He?
Saksı değilim ben, muavinim ben. Saksı değilim ben, muavinim burada.
Niye bağırıyorsun?
Saksı değilim, muavinim. Lütfen bir selam verin ne olursunuz. En çok bana soracaksınız. Saksı değilim ben, lütfen bana sorun. En çok bana soracaksınız, saksı değilim ben. En çok bana soracaksınız. Saksı değilim ben burada akbile basarken.
Ne yapıyorsun ya?
En çok bana soracaksın.
Aptal mısın?
Akbile bas. Saksı değilim ben, lütfen geçerken bir selam verin.
Bunu bizim ayarlıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. En çok bana soracaksınız, bana. En çok bana. Saksı değilim ben burada, muavinim. Gelmiş geçmiş en iyi muavinim. Allah Allah.